Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere çok önemli bir konuda yardımcı olacağım. Benzersiz özelliğini anlatacağım arkadaşlar, göstermeli bir şekilde. Ve videoya başlamadan önce de bahsetmek istiyorum birazcık. Şimdi arkadaşlar, benzersiz özelliği nedir ve nasıl kullanılır? Yardımcı silahımızda arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi benzersiz özelliği yazıyor. Yardımcı silahımıza benzersiz özelliği olan bir sopa yerleştireceksiniz. Elektroşok olur, sopa olur, testere olur, fark etmez. Benzersiz özelliğinin olması yeterli arkadaşlar. Peki bu ne işe yarıyor? Okunduğu gibi silah yuvalarında menzilli silah bulunmadığında genel hasarınız %15 artıyor arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki şöyle, kısa yollarınızı biliyorsunuz ki şuradan açıyoruz. Burada ateşli silahınız olmayacak. Yani ateşli silahtan kastım hafif makineli tüfekler, av tüfekleri, ateş edebileceğiniz silahlar buradan olmayacak arkadaşlar. Sopa, cephane veya taş kesme aleti ve odun kesme aleti, kazma ve kesici olabilir arkadaşlar. Ama ateş edebileceğiniz silahlar olmayacak ve bu sayede benzersiz özelliğini aktif etmiş olacaksınız. Benzersiz özelliğini nasıl kullanacağız? Buraya ateş silah eklemeyeceğiz. Silah alırken elimize çantamızdan seçeceğiz arkadaşlar. Böylelikle %15 hasarımız artacaktır. Şimdi bunu göstermek için videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi yan silahımı çıkardım. Gördüğünüz gibi ve hasarımı göstereceğim şimdi. Kaç vuruyoruz? Önce karından bakalım. Evet, karından 30 kritiği görmek istiyorum bir de. Kritik gelirse. Kritik gelmedi bak karından. Evet, karından 30 vurduk arkadaşlar. Bir de kafayı göstereceğim. 40-45 kafadan kritik vuruyoruz. Gördüğünüz gibi mide hasarımız 30, kafa hasarımız 40-45. Şimdi bir de yardımcı silahımızı takalım. Benzersiz özelliğini kullanmamız için. Şöyle yardımcı silah olarak seçelim. Kalkanı yenilemedi ama dur bakalım. Tekrardan mideye vuralım. Kalkanı yenilesin. Mideden hatırladığım kadarıyla 30 vurduk. 30 kafadan 40-45. Benzersiz özelliğini kullanmadan yaptık bunu. Şimdi bir de benzersiz özelliğini test edelim.
Mideden bakın, görüyor musunuz? Bakın. Bak. Mideden kaç vurduğumu görüyor musunuz? 59-60 kritik bile çıkıyor. 55, 69. Yani 60. Mideden 60 vurmaya başladık. Kafadan 82, 89. Gördüğünüz gibi 90, 90, 90. Yani benzersiz özelliğinin ne kadar etki ettiğini anlamış olun arkadaşlar. Peki tekrar söylüyorum, bu benzersiz özelliğini nasıl kullanabiliriz? Ateşli silahları kısa yolunuza eklemeyeceksiniz. Cephane veya sopalarla destekleyebilirsiniz. Silah seçerken çantanızdan alacaksınız arkadaşlar. Bir de Red Dot'la deneyelim. Yine yardımcı silahımı çıkartıyorum. Şöyle vuracağım. 49 vurdu mideden. Peki kafadan 77. Yardımcı silahını çıkarıp yaptım arkadaşlar. Şimdi yardımcı silahımı takıp yapıyorum. Kalkanı yenilensin. 35 saniye var, göstereceğim. Bir de yardımcı silahın takıp göstereyim. Bakalım hasarımız nasıl. Kafadan 77 idi. Bakın görüyor musunuz mideden ne kadar vurduğunu? <laughs> Yardımcı silah taktıktan sonra ne kadar vurduğunu görüyor musunuz? Bir de kafadan vuracağım. Oho! Bir tane daha vurursam zaten VS bitiyor. Yani kafadan 77 vuruyordum. Yardımcı silahı taktım arkadaşlar. 200 vurmaya başladım bakın. Combo olarak, kritik olarak 200 vurdum. Yani gördüğünüz gibi ne kadar etki ettiğini ben bile şaşırdım. Bu kadar etki edeceğini düşünmüyordum. Hani 77'den 200'e fırlaması çok normal değil biliyorsunuz. Ama yardımcı silahın yani benzersiz özelliğinin ne kadar etki ettiğini görürsünüz arkadaşlar şimdi. Şimdi bir de bir şey daha göstermek istiyorum. Tabii şeyle de gösterelim. Alev makinesiyle de gösterelim. Yardımcı silahımı çıkartıyorum. Önce ne kadar vuruyormuşuz? 16, 17, 17, 17, 17. Tamam. Bir de biliyorsunuz ki takıp deneyelim. Buradan da anlayabilirsiniz farkın ne kadar olduğunu. Şimdi arkadaşlar size bir özellik daha göstereceğim. Silahımda bulunan kan banyosu özelliği. Bu da diyor ki ne kadar az HP değeriniz olursa %15 hasarınız artar diyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Hemen şöyle göstereyim. Her şeyimi çıkartıyorum. Benim canım 550. Evet. Şimdi canımı azaltması lazım.
Canımı birazcık azalsın. Ölmem inşallah. Tamam tamam, dur dur. Öleceğim yoksa. Dur dur dur. <laughs> Şimdi önce şeyi göstersek. Gerçi biliyoruz hasarımızı. Ne kadar vurduğumuzu biliyoruz. Kafadan bayağı vuruyorduk. Mideden göstereceğim. Şimdi iki özelliği birden kullanıyoruz. Hem kan banyosunu silahımda bulunuyor. Yardımcı silahımda da benzersiz özelliği bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar etki ettiğini görüyorsunuz. Bir de kafadan vuracağım. Bir kafadan vuracağım. İki özelliği birden kullanınca daha ölümcül oluyorsunuz. Tabii kan banyosunu kullanmak biraz riskli arkadaşlar. Çünkü canınızın az olması gerekiyor. Kalkanınızın değil, can değerinizin az olması gerekiyor. Tekrardan. 241. Hatırlıyorsunuz. 220 vurmuştu ne? Sadece benzersiz özelliğini kullanırken. 241'e çıktı. Bir daha deneyeceğim son kez. Evet. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. İki özelliği de tanıttım. Farkları gösterdim. İkisini birden kullanırsak nasıl etki edeceğini de gösterdim. İnanılmaz hasar veriyorsunuz. Hele ki benzersiz özelliğini kullanıp kullanmamakla arasında çok fazla fark var. Umarım bundan sonra benzersiz özelliğini kullanarak kısa yolları da ekleyerek devam edersiniz. Çünkü çok büyük fark var ve hasarınız mükemmel artıyor arkadaşlar. Umarım video size yararlı olmuştur. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.